Gel.
Düşman katledildi.
Oo! Vur aslanım, vur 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 koçum, vur vur. At lan at.
Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi.
Ulan adamın başlığı inşallah. <laughs> Evet sevgili ve değerli dostlarım, hepiniz yayınıma hoş geldiniz.
Rakip Legends'a hoş geldiniz.
Sizlerle bugün yeniden ve yeniden Lolita oynuyorum dostlar.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Bu hero'ya gerçekten bir aşk besliyor gibiyim.
Hepsini ez ve geç.
Bundan vazgeçemiyorum.
Minyonlar doldu.
<laughs> Bilmiyorum, başım belada bunda. İlk globale çıktığım karakter Lolita, bundan tam 1,5 yıl önce kendisiyle bir global deneyimimiz olmuştu.
Savaştan nefret ediyorum.
Ondan sonra ne yazık ki okul mevzularından dolayı oyuna ara verdiğim için şu an tekrardan o yolculuğa doğru ilerliyorum.
Bir gün bu dünyadan göçüp gideceğiz.
Tabii birçok tank hero'sunda oynuyorum Lolita ile beraber. Artık sadece buna bağımlı kalmayacağım. Hemen şuradan Karina'ya devam etmek istiyorum. Karşı takımda Belerick var.
Emek olmadan yemek olmaz.
Orada göremedim. Burada sıkıntı olabilir. Belerick şu an midde, mid'i darlıyorlar.
Endişelenme dostum. Ben seni korurum.
Lunox umarım çıkabilir oradan.
Bir gün bu dünyadan göçüp gideceğiz.
Hemen biz buradan bu adamın altını alalım. Ondan sonra tamam, sen git oradan onlardan birazcık kes onları. Hemen sonra buraya dönmeni istiyorum senin. Aa yok yok, bak düşersin canım benim. Canım benim, düşersin bak.
Savaştan nefret ediyorum.
Lütfen. Lütfen, burada yanında Aspendos varken öyle şeyler yapılmaz. Karşımızda Van Van var. Buna ulti açtırmamamız gerekiyor. Ulti açtığı an benim bile yapabilecek olduğum hiçbir şey kalmayacak o zaman. Ya Van Van'ı nasıl keseriz? En kötü ultimi oturturum. Mia pat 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 hemen keser diye düşünüyorum.
Emek olmadan yemek olmaz.
Onun haricinde başka türlü o hero'ya karşı pek üstünlük kuramayız eğer ultisini açtırabilirsek. Yani açtırırsak.
Endişelenme dostum. Ben seni korurum.
Oradan bir sıkıntı. Helcurt bana geldi bu arada. Nereye gitti o?
İlk kan. Toplan.
Helcurt Karina ayıkladı. Yemin ediyorum adam yanımda adamı kesti şu an. Gücüme gitti yani şu an. Adam yanımda öldü. Evet, üzülmedim değil.
Bir gün bu dünyadan göçüp gideceğiz.
Uyuz oldum, şu dakika başı bize bir şeyler atıyor. Çok sinirlenmeye başladım şu an. Bir kill verdik, Karina'ya düşürdük.
Emek olmadan yemek olmaz.
Ormancımızın düşmesi beni pek de çok mutlu etmedi şu an.
Geri çekil.
Benim canım gidiyor, 12 de gidiyor. Ben bir döneyim buradan. Ben bir base'imi atayım, ondan sonra güzel güzel yolumuza bakarız.
Savaştan nefret ediyorum.
Aşağıda Balmond'la Gatot birbirini harcıyor.
İyi oyundu.
Gatot'un tank değil de Mega çıktığını görüyoruz. Savaşçı rolünde oynadığını görüyoruz. Ki zaten Gatot Kaca'yı ben de öyle oynuyorum. Yani bir savaşçı yerine, yani bir tank yerine bir savaşçı rolünde oynamak daha zevkli oluyor.
Teşekkürler. Arkadaşın katledildi.
Evet, Mia nasıl öldüğünü bilmiyorum ama yani o kadar aşımana <laughs> adam ne yaptı lan öyle? <laughs> Hızlı alamadı, duvardan geçti adam. Sen bunu al, ben kuleye tutayım.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Bakalım ne olacak oyun sonu. Bu adam bakayım bana vurursa bir iki tane kesebilirim diye düşünüyorum.
Takım arkadaşın katledildi.
Aha. Lan.
Endişelenme dostum.
Ulan o kalkan nereden geldi sana?
Düşman 2'de 2 attı.
Al işte bak, yaptığımız işe bakar mısın? Bu kadar amatörce. <laughs> Arkadaşlar bazen böyle nasıl söyleyeyim? Gaza gelip adamı keseceğim diye gidip öldüğüm çok oluyor tankken. Tabi bu vazgeçemediğim bir hastalık gibi bir şey. Kronik rahatsızlık gibi bir şey oldu artık <laughs> benim vücudumda. Tabi bunu oyun sonu yapmamak daha önemli. Yani şimdi oyun başı yaptık. Bu değiştirilebilir.
Emek olmadan yemek olmaz.
Balmont ne yazdı? Yani böyle şeylere gerek yok bence kanka. Yani kimse mayın almadı diye bir şey yok yani. Sen kendi adına konuşabilirsin yani böyle çok konuşmak istiyorsan.
Bir gün bu dünyadan göçüp
Buraya kadar.
Kili çalabilirdim. Ama sırf kasılmalar için çalmadım. Bu büyük bir tank büyüklüğünün göstergesidir.
Geri çekil.
Ben seni korurum.
<laughs> Neyse abi ben hemen yukarı çıkayım. Mia'nın da benimle gelmesini istiyorum. Şu an Helcurt Karina'ya girdi yine, evet.
Takım arkadaşın katledildi.
De Karina'nın kule altında ne işi var şimdi? Onu da sormak lazım aslında yani.
Emek olmadan yemek olmaz.
Sen kardeşim kule altında ne yapıyorsun? Hani adama sorarlar orada ne işin var? Bak. Diğer adam da orada.
Endişelenme dostum.
Ay geçti mi o hepsini?
Ben seni korurum.
Gelsenize kardeşim şöyle toplu bir şekilde oynayalım yani. Bak. Bak. Of. Nasıl bir dikti lan stack. Of. Gerçi o adam hasar yemedi lan benden. Niye öyle oldu?
Nefret ediyorum.
Toplan.
Neyse Helcurt'u bilmediğim için çok da önemi yok. Vurayım kafana bir tane. Bizim Mia ne yapıyor abi ya? Ben niye bu Mia ile anlaşamadım? Adam benimle oynamıyor. Ne yapıyor ki orada bilmiyorum şu an. Sen gel benimle oyna bari.
Emek olmadan yemek olmaz.
Lan! Aman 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 aman.
Geri çekil.
Oğlum adamlar ormandan çıkmıyor ki. Şuraya bak. Aha bak ulti attı buraya.
Savaştan nefret ediyorum.
Saldır.
Lan oğlum.
Takım arkadaşın katledildi.
Bak.
Saldır.
Adamın canına bak. Kaçtı cana bakar mısınız ya?
Üst koridorda dikkatli ol. Seri katile bağladı.
Of of of. Adamlar mahvetti mahvetti mahvetti. Kuleyi de verdik. <laughs> Çok iğrenç bu oyun başı oldu şu an. Bak dakika 5. 1'e 9 gidiyoruz.
Bir gün bu dünyadan göçüp gideceğim.
Para farkına bak 4K.
Tamam.
Ya bence şu an kimsenin birbirini kırmaması lazım.
Kuleniz saldırı altında.
Şu an hepimizin oyuna odaklanması lazım.
Endişelenme dostum.
Yoksa paket olacağız abi. Şuraya baksana 1'e 9 gidiyoruz ya. Bu maç nasıl dönecek bilmiyorum şu an. Ya tek işine burada Aspendos Suriyesi bitecek yani göreceksiniz. Bütün oyunu ben bitireceğim yani. Hep de aynı şekilde böyle muhabbetler dönüyor. Ondan sonra Aspendos oynuyor oyununu kazanıyor. Aa, evet, koçum benim gel gel gel. Lan. Ha, tuttum. Kes onu.
Ya
Arkadaşın katledildi.
neyse bak o adam öldü ama o da Lunox'un ölmemesi lazımdı. Niye biliyor musunuz? Neden? Neden? Çok basit bir şekilde söylüyorum. Karina yeni geldi. Onu geçti, Mia sadece arkadan baktı mesela. Şimdi bak ben tank oynarken en uyuz olduğum şeylerden bir tanesi.
Ediyorum.
Tamam.
Beni çok yalnız bırakıyorlar. Sevdiğim insanlarla oyun oynasam eyvallah. Bak adamlar bir kule daha açtılar şu an. Bu insanı düşürüyor bak oyundan. <laughs> Kalkana verdiğim hasara bak, efsane ya. Hemen antik zırhımı alayım abi. Bu da çok sıkıntı oldu. Çünkü karşı ADC'den çok hasar yemeye başladım. Bunu düşürdük. Tamam güzel oldu bak. 3'e 9, 3'e 10. Toplanıyoruz yavaş yavaş.
Yıkıldı.
Adamlar midde bak. Aslında ben bu midde oynayabilirim. Bak 0-1-3 gidiyoruz. İyi. İyi 3 kill'le Mia'yı aldırmışız. Sıkıntı yok, adam kasılması lazım. Hasarı o verecek çünkü ben vermeyeceğim.
Geri çekil.
Benim onu korumam lazım da şu aşağıda yine bu Karina'ya doğru girecekler. Bak aynen burada bekliyor herkes. Bak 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 bak. Of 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 of. Gel buraya gel. Toplansın herkes. Gel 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 gel. Of çok iyi vurdum. Of çok iyi çok iyi çok iyi. Hepsi düştü. Hadi o da düştü, bu da düşsün, bu da düşsün.
2'de 2.
Ah be Balmond'um sen gittin orada ya. Neyse çok mükemmel oldu orası. Şu an oyunu çevirmiş gibi bir şeyiz bak. 20, para farkı bir anda 2K'ya indi. Harika bir şekilde. Eğer Athena'mı da çıkarsam karşıda Gatot ve Belerick var. Ekstradan Louis var. Fazla fazla hasar yemek istemiyorum. Çünkü ayakkabımı da çıktım. Çünkü tanklardan kaçamazsam Louis de arkadan beni paket edebilir. Belki bana bir yansıma zırhı da iş yapabilir şu an yansıma zırhı da.
Emek olmadan
O da sırf Van Van için. Bakalım çıkmaya gerek olursa çıkacağız onu da zamanla. Kafana bir tane vurayım senin. Şu an bunlar dağılmaya başladı, farkında mısın? Bak şu an oyunu bırakıyorlar adamlar resmen. 6'ya 11 olabilir. Kule açamamış olabiliriz. 3 kule vermiş olabiliriz. Ama hiç sıkıntı yok.
nefret ediyorum.
Anca böyle vurursun. Gel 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 gel. Şöyle ultim açtı o.
Takım arkadaşın
Vurdum kafasına. Aslanım aslanım be, mükemmel ya. Mükemmel ya. Mükemmel mükemmel. Onu düşürdük ama Mia'mızı da kaybetmiş bulunmaktayız.
Düşman 2'de 2.
Bir kill alıp bir kill verdik.
Takım arkadaşın
Yok 3 kill verdik. Bir kill aldık.
Bir gün bu dünyadan göçüp gideceğim.
Sıkıntı yok abi, ben geliyorum oraya. Gel dostum gel. Gel Aspendos babana gel. Gel reise gel.
Tamam.
Şu Balmond'un artık böyle söylenmesinden sıkıldım. Çünkü sadece kendi lane'inden çıkmıyor.
Harika oyun.
Lane'ini bırak ve TF'lere katıl dostum lütfen.
Emek olmadan Yemek olmaz.
Lütfen. Herkes birbirine sallarsa kimse oyunu kazanamaz. Yanlış mıyım kardeşim? Doğru abi. Hepinizin birbirine kenetlenmesi lazım şu an bu durumda. Madem oyun başı geri düştük.
Ben seni korurum.
Bak adam deli danalar gibi koşuyor peşimde. Ne yapayım? Görüş sağlamaya çalışıyorum sağa sola ölmesine bak. Helkurt'u gördünüz mü orada? Bak Mia'nın orada. Balmond'un görmesi lazım onu.
Emek olmadan
Tamam, Helkurt bana geldi.
Altında.
Hepsi burada abi, gel. Aha.
Takım arkadaşın
Bak boş beleş ulti yedik orada durduk yere.
Harika oyun.
Ama sen niye bana vuruyorsun ki? Ben seni ısırırım burada.
Düşman katledildi.
Alın bakayım şunu kafanıza. Ama kimse yok.
Saldırı altında.
Çünkü iki kişiyi kaybettik orada. Belerik düştü ama. Adamlar maviyi de kesecekler şimdi. Biz güzel bir şekilde geri düşeceğiz galiba. Öyle gözüküyor. Of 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 of, çok iyi çok iyi. Onu var ya vursam efsane olabilirdi aslında oraya ama yetiştiremedim ya. Kill farkında. Üf, adamlar bizi ikiye katladı. İkisi de birbirine sallıyor. İkisi de birbirinden kötü oynuyor şu an. Bak bak hareketlere bak. Hareketlere bak. Aslan kardeşim benim. Girip dönüyor.
Kuleniz saldırı altında.
Adamlar bak mavide şu an. Bir iki kişi mavide olması lazım. Aynen Belerik de geldi oraya. Mia'ya bak. Koçum Mia. Oğlum adamı koruyun lan.
Kuleniz saldırı altında.
Hadi be abicim, hadi Mia bak. Bu oyunu biz tutabiliriz seninle beraber. Bak sen benim yanımda kalacaksın. Biz adamları pıt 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 hemen keseceğiz. Hemen hemen keseceğiz kanka, tamam mı? Bak hiç sıkıntı yapma, tamam mı dostum benim? Sen aynen sen böyle taramalı tüfek gibi vurmaya devam ama bak arkamda kal benim lütfen. Oğlum tekleyeceksin lan, yapma yapma kardeşim benim, yapma be. Al şuradan ben bari Beleri'yi düşüreyim, ne yapayım? Tank tankı düşürür, yapacak bir şey yok. <laughs> Bak abi şu an Lord gidiyor. Lord canlı canlı gidiyor orada. Ve Balmond'u tek bıraktılar orada ve Balmond da öldü. Peşinden Lord da öldü. Şu teslim ol şeyini göndermeyin dostum, bak uyuz oluyorum ya.
Göçüp gideceğiz.
Teslim olacak sen hiç oyuna girmeyecektin dostum. Sonuna kadar mücadele ben ediyorum abi. Uyuz oluyorum ya, şu suru göndermeyin abi. Daha kesin bir şey yok ki. Niye bu kadar erken yargıda atıyorsunuz her şeye? O adam niye oynamıyor lan? AFK mı kaldı o adam?
Buraya kadar. 2'de 2.
Aha. Oğlum çok iyi lan. Lan çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Of. Of. Adam yanlışlıkla 2'de 2 attı. Şu adamı vurun lan. Lan tribe gireceğim, ölsün o.
Aa, adam kaçtı. Lan bunu kes, bunu kes. Kes bunu kes. Tamam vur buna. Abi onu da kaçırdık. Şu an bak adamların 5'i de düşecekti ya. İki tankı da kaçırdık ya.
Saldırı altında.
Lord da geliyor alttan. Lord'u tutmamız lazım. Mia düştü.
Toplan.
Orada Karina güzel şeyler yaptı ama devamını getiremedik ya ne yazık ki.
Olmadan
Ama bak toparlama belirtileri geliyor bir bak. Yavaş yavaş toparlanıyoruz. Lan tek başıma Lord'u mu tutacağım ben?
Kuleniz yıkıldı.
Öleceğim lan. <gasps> Taklaya geleceğim. Dur adam <laughs> milyona kesecekti beni. Kuleye bıraktık yani yapacak bir şey yok. Kuleyi açar diye düşünüyorum o. Aa iyi oldu. İyi oldu. Kuleyi yarı canla kurtardık. Toplanalım abi. Hala 4K para farkı var. Ama sıkıntı yok. Yani 5 kişiyiz. Kişi başı aşağı yukarı 900 gold desen o da aşağı yukarı bir item bile yapmaz. Yarım item falan filan dersen pek de bir önemi yok. Hemen toplanabiliriz. Vurdum kafasına abi. Açtım. Kalkanımı açtım. Arkama geç. Van Van'ı göremedim pek. Kime patladı? Kaldırdım.
Bağladı.
Of of vur vur vur. Kim vuracak? Kim vuracak oraya? Kim vuracak? Ah ah Lunox. Ah Lunox. Şunu gönderme be kardeşim ya. Kim gönderiyor? Uyuz oldum. Bir dur kardeşim bak 15-30 şekilde gidiyoruz bak. 15'e 30. Kill farkı 2 katında şu an.
Kuleniz saldırı altında.
Ama sıkıntı yok be kardeşim ya. Dönmeyecek bir şey yok.
Geri çekil.
Tamam 15 dakika oldu. Oyun sonuna doğru geliyoruz. Oyun bitmedi.
Yıkıldı.
Çünkü oyunu savunuyoruz. Şu an biz tutan tarafız.
Saldırı altında.
Kule vereceğiz bak. Bunları vermeyelim, sıkıntı yok. Oyun sadece bir TF'ye bakar burada bak. Hiç canınızı sıkmayın. Oyun bir TF'ye bakar ya.
Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi.
Heh. Gel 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 gel. Of of, Van bana tek attım. Anam anam anam. Vur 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 vur. Oğlum mükemmel lan. Devam et. Ölmedi mi o? Adamın ölümsüzlüğünü aldık. Tamam. Dur dur dur. Kaçıyorum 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 kaçıyorum. Tamam olsun abi. Ölümsüzlük var da o kadar şey yapmayalım. 2'ye 2, 3'e 2 verdik. Adam kaçamadı. Of. Yok abi. Bak hep beraber oynamamız lazım, tamam mı? Bak hep beraber, hep beraber. Benim ultiyi vurup sizin girmeniz lazım. Son bir zırhım bak, son bir item kaldı. Bu itemden sonra hasar yiyebileceğimi düşünmüyorum. Çok güzel. 2 tane fiziksel çıktım. Geri kalanı full büyü oldu. Güzel. Bakalım orada Gatot orada Lord tarafına doğru kayıyor gibiler. Burası temiz ama ya.
Endişelenme dostum.
Bir tane sallayayım Lord'a, yalan çıktı. Adamlar da yok şu an. Orman dönüyor. Orman dönüyor desem hepsi mi orman dönecek? O da sıkıntı şimdi. Adamlar kayıp yani. Ne oldu bunlara?
Niye gelmiyor kimse? Lord mu yapıyorlar? Lan.
Düşman lordu
Abi çok hızlı yaptılar lan.
Geri çekil.
Lan 5 dakika içinde adamlar Lord'u eritti ya.
Geri çekil.
Az önce oradaydım ben.
Geri çekil.
<laughs> Bir turlayıp geldim, adamlar Lord'u bitirdi, şaka gibi ya. Gel.
Takım arkadaşın Düşman katledildi.
Gel. Oo. Vur aslanım, vur. Vur. Vur koçum, vur. Vur. At lan at.
Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi.
Ulan adamın vahşi inşallah.
Rakip katledildi.
<laughs> Hadi abi toplan abi, gel abi gel. Toplan abi hep beraber. Hep beraber toplan abi. 20 ise oğlum oyun biter ki buradan. Bak bu Mia'larla oyun biter. Mia gel. Lord da giriyor yukarıdan. Aslanım hadi. Mia vur bakayım kulelere. Vur bakayım, kaç saniyesi kaldı? 10 14 13.
Takımın bir kule yıktı.
Gir abi. Temizle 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 temizle. Vur kuleye, vur kuleye. Hadi.
Takımın bir kule
Lan doğsa da bir şey olmaz. Vur kuleye, vur kuleye. <laughs>
Endişelenme.
Abi ben demedim mi bir TF bakıyor oyunu kazanmamız. Çünkü gördüm abi adamlar baskın atarken yani orada çok bir ters bir hamle oldu. Tamam mı? Oyun bir anda bizim lehimize döndü. Mükemmel bir şekilde oyunu bitiriyoruz ve finish yapıyoruz. Her şey bir TF'ye bakıyor dostlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın dostlar. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın dostlar. Bay bay. Allah'a emanet olun.